Dostlarım hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ayrı bir indikatör, ayrı güzel bir indikatör videosuyla tekrar beraberiz. Sizlere beğendiğim indikatörlerden bir tanesini tanıtacağım. Bu indikatör gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Vadeli işlemlerde olsun, spot piyasalarda olsun ve tüm zaman aralıklarında çalışıyor. Bunu da belirteyim. Şöyle Bitcoin grafiğinde kalmışım ben inceleme yaparken. Şunu silelim. Evet dostlarım. 5 dakikalık zaman grafiğinde başlayalım. İndikatörümüz Long Short BİMEX. Lungson 107'nin adlı kullanıcının yazdığı 1655 beğenili. Zaten benim de favorilerimde ekli. Bir kez tıkladım. Aşağıya indikatörümüz açıldı. Şimdi arkadaşlar şuradan ayarlarına gelelim. Herhangi bir ayarıyla oynamıyorum arkadaşlar. Girdiler bölümü bu şekilde kalıyor. Stil bölümünde sadece bu çizgileri belirginleştirebiliriz. Sorun olmaz. Göz aşinalığımız için. Öyle düzeltiyorum. Şöyle kalsın. Bar rengini kapatacağım. Sadece arka plan açık kalsa da fark etmez. Evet arkadaşlar. İndikatörümüz Long Short BİMEX isimli indikatör. Tüm zaman dilimlerinde çalışır. Arkadaşlar bakın. Burada zaten kırmızı toplar sat, yeşil top al anlamında. Yalnız Şöyle göstereyim. Bizim al noktamız yeşil çizginin altındaki yeşil top. Yani çizgiler kesiştiğinde burada bir yeşil top meydana geliyor. Yukarıya kırdıktan sonra yeşil top çıktıktan sonra çizgilerimiz yukarıya kırdıktan sonra bize bir giriş işlemi verir. Bu orta bölümde yani arkadaşlar işleme girmenizi tavsiye etmem. Sağlıklı işlem olmuyor. Yani kazancınız da o kadar yüksek olacağını tahmin etmiyorum. Yani ben de denedim, o kadar yüksek olmadı. Yeşilin altındaki yeşil mumda, yeşil çizginin altındaki yeşil mumda topta yeşil top yanınca yukarı kırdığı zaman şuradan çıkmayı da bekleyebilirsiniz. Yani beklemenizi tavsiye ederim. Çünkü bakın şurada gördüğümüz gibi kesmiş, yeşil yanmış. Buradan bir aşağı kesmiş ama fake bir işlem bu yani. Kırmızı yanmış short işlemi, ardından tekrar yeşil top yanıyor. Yani buradan çıkmasını bekleyin arkadaşlar yukarı doğru. Hangi zaman diliminde işlem yapıyorsanız fark etmez. Daha sonra şurada kırdı çıktı. Burada bir kırmızı top çıktı. Yandı. Yani bu bize neyi verdi? Short işlemi verdi. Yani düşecek diyor artık. Şuraya stop koyun. Rahat edin. Buradan girdik. Şuraya kadar olan parayı alırız. Çıkmazsak tekrar şuradan ekleme yapar veyahut da bekleriz. Ekleme yapmadan. Bakın arkadaşlar, dalgalı bir şekilde zaten yukarıya çıkıyor en tepeye. Burada bizim satış işlemimiz gerçekleşir. Ardından da grafik takibi yaparak aşağı kırdığı zaman short işlem imkanı veriyor. Grafiğin üstünde bakalım. Bakın. Yukarıda şu işlem olsa daha iyi olur arkadaşlar. Yani bakın şuralardan da dönebiliyor. Aşağıya doğru. Döner. Dönmüyor değil. Ama en tepeden almak daha iyi olur. Şuradan bir ölçüm yapayım. Kestiği zaman girdim. Yeşil mumda yeşil topta çıktım. Yüzde eksi 0.77. Yani vadeli işlemlerde dediğim gibi güzel karlar elde ederiz kısa zamanda. 1,5 saatlik bir süre içinde. Bak.
Bakalım. Diyelim formasyon indikatöre uyduk. Aşağıda alıp yukarıda satacağız. Bir ölçüm yapayım şuradan. Burada aldığımı varsayarsak, şurada sattığımı varsayarsak %0.87'lik tekrardan bir kar marjı sağlıyor. Yani bunu 100x yaptığımız zaman arkadaşlar %87'lik gibi bir kar marjı yapar. 5 dakikalıkta baktım. Dakikalık grafiğe geliyor. Dakikalık grafikte inceleyelim. Bakın arkadaşlar, kırmızı. Burada da geri veriyor. Tabi burada stopluk girersek, stop kullanarak girersek, stop yükselterek girersek kar stopuyla şuradan parayı alırız. Tabi bunu tek başına kullanabilir misiniz? Bu indikatörü tek başına da kullanabilirsiniz. Ama yani şurada mesela girsek, bakın al sat stratejisinde sat vermiş, al vermiş, sat veriyor, tekrar al veriyor, karar veremiyor yani. Buna bir indikatör, iki indikatör daha eklemeniz daha sağlıklı olur. Sizin al sat stratejiniz açısından. Yani tek indikatör, hiçbir indikatör zaten %100 vermez. Her videomda söylüyorum. Yani illa zarar ettirir. Yani 10 işlemden 10'unu karla kapatan indikatör görmedim ben. Strateji de görmedim. Yani açıkça söylemek gerekirse. Ama 10 işlemden 7-8'i başarılıdır benim için yani. Bunun için de indikatörlerle bayağı bir uğraşmamız gerekiyor. Yani ben hadi bunu alayım, paralı olsa da arkadaşlar bakın, paralı olsa da kasa yönetimi yapman lazım, desteği direnci kontrol etmen lazım. Her al verdiği yerde alınmaz yani. Uygun noktadan girmen lazım. İndikatör sana al verir ama indikatör de bir algoritmaya göre hesaplıyor yani bunu. Değişik parametrelere de bakalım. Coinlerde. Şurada bakın mesela sat veriyor, tekrar al veriyor. Tekrar sat veriyor. Aşağı kırdığı zaman dememin sebebi şu. Şurada girsek şu bölgede oluyor. Aşağı kadar şurada yeşil yandığı zaman zaten çıkarsın. Bir dakikalıkta da dediğim gibi %0.42 45. Bakın. Saatte bakalım. Arkadaşlar bu indikatör başarılı bir indikatör. Dediğim gibi benim de beğendiğim bir indikatör. 15 dakikalık grafikte kontrol edeyim.
Şuradan aldığımı farz edelim. Zaten tepe noktası belli. Stop ilerlediğimiz zaman %3. Hatta şuradan yapayım. Şurada patlatmış olsun beni. Şuradan patlatır büyük ihtimalle. 3.29. %3.29. Ardından bir de short versem. Şöyle bir short işleme girsem %3'te buradan %6. Yani güzel işlem arkadaşlar. Ama dediğim gibi tek bir indikatöre dayalı olarak işleme girmenizi tavsiye etmiyorum. Sağlıklı olmaz. Şurada. Bakın. Gir, yukarı çıktı. Kırmızı yandı. Short işlem. 3.92. Buradan da short girdiğim zaman yine stop etmez beni. Çünkü az bir yukarı çıkıyor yani. 2-3 mum yukarı çıkıyor. Daha sonrasında short'a giriyor. Yine karlı bırakır beni. Beğendiğim indikatörleri, başarılı bulduğum indikatörleri sizlere göstermeye çalışıyorum. Yani bir MACD göstermeyi düşünmüyorum. Bir RSI'yi göstermeyi düşünmüyorum. Çünkü yani majör indikatörler, ana indikatörler ya bunlar da hata yapabiliyor. Yapıyor yani. Kesişim yerinden long veya short girdiğimiz zaman biliyorsunuz daha aşağı inebiliyor, daha yukarı çıkabiliyor. Aynı şekilde RSI da bu şekilde, Bollinger Bandları da bu şekilde. Yani daha çok bilinmeyen indikatörleri incelemeye çalışacağım. Bilinmeyen indikatörleri tanıtmaya çalışacağım. Bilinmeyen ve işimize yarayabilecek tabii. Hani tabii ki her indikatör yazarına saygımız sonsuz. Çünkü bir emek veriyorlar, bir kod yazıyorlar sonuçta. Ama yani toplam ne kadar vardır? Tamamen sallıyorum yani 3000 falan var herhalde indikatör TradingView'da. Ama bunların kullanabileceğimiz indikatör sayısı 500'ü geçeceğini düşünmüyorum. Belki de 200, 300. Yani bu indikatörleri incelememiz, özellikle benim inceleyip, yani ben bu işle ilgilendiğim için benim inceleyip videosunu çekip sizlere göstermem hem benim açımdan hem de sizin açınızdan size yararlı olması açısından daha faydalı olacak. Çünkü ben dediğim gibi her indikatörü incelemeyeceğim. Başarılı bulduklarımı inceleyeceğim. İşimize yarayanları inceleyeceğim. Ya bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Daha sonra stratejiler kurmaya başlayacağım. İki indikatör, üç indikatör, başarılı olanları birleştirerek sizlere stratejiler vermeye başlamak istiyorum. Başlayacağım. İlerideki videolarım böyle olacak. Tabi belli bir video sayısına geldikten sonra, belli bir indikatörlerin videolarını çektikten sonra bu şekilde videolar çekmeyi planlıyorum. Tabi destekleriniz de lazım bu arada. Şuradan alsam. Bakın yatayda gitmiş. Aşağısı yükseliyor ama yatayda gidiyor. Yatayda gittiği halde bile %2 veriyor. %3. Güzel yani. Buradan zaten tepe yapmış. %30'a kadar gitmiş. Tabi bunu herkes yakalayamaz. Biz de yakalayamayız. Yani zor yakalarız yani. Pozisyonu takip etmemiz lazım. Stoplu ilerlememiz lazım. Stop loss'umuzu veya da kar stopunu koymamız lazım yani. Şöyle başka BNB'de bakalım. Yani değişik coinlerde de bakmaya çalışıyorum. Özellikle aynı coin'de bakmayayım. Çünkü hepsi farklı gösterebilir. Ama bu bütün indikatörler, bu indikatör bütün coinlerde çalışıyor arkadaşlar. Bütün zaman dilimlerinde gayet başarılı. Bir saate bakalım. Saatlik. Bak. Ne güzel işlemlere sokmuş bizi. Buradan aldırıyor. Yukarı çıktı. Realist oluyor. Biliyorsunuz %3. Neyse direkt yukarı. Kar stopu ile ilerlesen belki bunları da yakalayabilirsin. Yani mum kapattıkça mumun belli bir seviye altına kar stopunu atsan. Dediğim gibi güzel paralar kazanabiliriz. Güzel veriler elde edebiliriz. Sizin de yorumlarda bahsedin arkadaşlar. Her yorum benim için değerli. Ne tür videolar çekeyim, neleri inceleyeyim. Bu arada arkadaşlar videolarda ses sıkıntısı var. Bunun farkındayım. Çözmeye çalışıyorum. En kısa zamanda çözeceğim ama bu videoda biraz daha iyi olduğunu tahmin ediyorum sesin. Arka plandaki cızırtıyı kapatmaya çalışıyorum. Kapatamadım hala, bunu biliyorum. Ama yani çözmeden de boş durmak istemedim. En azından denemeler yaptım. Sesim şu an normal geliyor olması lazım. Alıyor olmanız lazım sesimi. Ama en kısa zamanda halledeceğim. Aklımda sıkıntı yok yani. Şimdilik böyle devam edeceğiz. Ses problemi var biliyorum. Halledeceğim. Başka eksiklikler görüyorsanız onları da belirtebilirsiniz. Düzeltmeye çalışırım. Hiç problem yok. Yani eleştiriye de açığım. Ondan yana da bir problemimiz yok. İyi veyahut da kötü.
Sıkıntı yok. Arkadaşlar indikatörümüz bu şekilde. Yani açın, deneyin, bakın. Aşina olsun gözünüz. Kullanım şekli basit. Zaten satı veriyor, alı veriyor. Ortalarda dediğim gibi zaten bu orta bantlarda genelde bütün yani birçok indikatör başarılı olamaz. Yani kar getirmese bile zarara sokmasın bizi. İlk hedefimiz bu. Biz zarar etmeyeceğiz ilk baş. Daha sonra zaten kar etmeye başlayacağız zarar etmeyerek. Arkadaşlar bu videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Düşünceleriniz, görüşleriniz, önerileriniz varsa yorumlarda belirtin. Eksik bir taraflar varsa, eksik videolarda eksik gördüğünüz yerler varsa bunları da belirtmenizi istiyorum sizden. Düzeltmeye çalışırım, düzeltirim. Dediğim gibi ses sıkıntısı var videolarımda, gördüm, farkındayım. Arkadaki cızırtıyı kapatmaya çalışıyorum, kapatacağım. Olmadı mikrofon falan değiştireceğim yani, sıkıntı yok. Ama değiştirene kadar da video çekmemek istemedim. En azından şu an dediğim gibi sesim geliyor olması lazım. Bu videoda biraz daha düzgün olması lazım. Halledeceğiz arkadaşlar onları da. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.